Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosu. Neden her video gel e, video çektiğimde kayıt tuşuna bastığımda hıçkırık tutuyor anlamıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yemek videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün mis gibi bir tane noodle annem bana yapmış. Acılı, soya soslu. Oh. Bir de şöyle içi mük mük güzel bir tavuk. Bu arada acı sos dedim ya, ya Cansın e, sen acı sos falan koymuyorsun demeyin. Cidden az önce bir denedim e, denedim tadına diyecektim ya. Tadına baktım. Benim neden dilim dolanıyor? Tadına baktım böyle. Yani yaktı. Acı sos da şu, şu kadarcık şey. Az önce şuradan şöyle bir şöylesine bir aldım. Ve genzim yandı yani. Hadi başlayalım. Hmm. Sanırım soya sosu fazla koymuşum. Hmm. Arkadaşlar şimdi yandan bir tane badem sütü geldi. Ağzım yanmasın diye. Oh. Kurumuş dişim kurudu. Hmm. Bir de şöyle bir sos var. Acayip sarımsaklı ya. Acayip sarımsaklı. Hayatımda hiç, yemin ederim, hayatımda hiç bu kadar fazla sarımsaklı bir şey yemedim. Böyle yediğinizde sanki böyle on ta on diş sarımsak yiyorsunuz. Ve de ağzınıza o koku hiç geçmiyor. Normal on tane sarımsak yiyince de ol olmuyordu. Alıyordu. Hmm. Bir de Amerika'daki okula nasıl geçiyor diyorsunuz. Yani güzel ama konuşamamak birazcık. Ya konuşuyorum da. Yani ko- evet konuşuyorum ama o kadar fazla değil yani. Bazenleri kilitlenebiliyor insan.
Bir de bugün, ay bir de bugün ay demeyecektim ya. Ee, bugün ne diyecektim? Bugün ne? Bugün ne? Yani bugün rafting vardı. Perşembe ve çarşamba günleri için. Ben perşembe günü, günü gidiyorum yani yarın. E, geldiğimde ne, nasıl olduğunu anlatırım. Ama raftingde böyle normal böyle fui falan olmayacak. Normal bir tane su testi için gidip gidiyormuşuz. Siz anlıyorsunuz beni. Hmm. Şu anda ağzımın içi yanıyor ama ben size belli etmemeye çalışıyorum. Ah, çok yoruldum. Ya çok acı. Huh. Bu arada arkadaşlar yeni kamera aldım. Onunla çekiyorum şu anda. Yani telefon alsaydık şu anda şöyleydi. Hmm, hmm, hmm. Bu arada Instagram hesabım var. Beni takip etmeyi unutmayın. Emre Johnson bir şuraya koyuyorum tabii ki de. Hayır, daha montaj almadım. O kadar. Ya, iyi de yani yapam yapamıyorum yani. Ben montaj yapamıyorum. Oo. Acılı yerin. Ah. Ah. Ah burnum. Arkadaşlar şimdi Johnson sen yalandan yapıyorsun falan demeyin. Siz de yersiniz, siz de aynen öyle olursunuz. Hmm. Hmm. Şuradan bir tavuk.
Sizin okullar nasıl geçiyor? Bak onu sormayı unuttum. Sizin okullar nasıl geçiyor? Şu aşağıda yazan yorumlara tıklayabilirsiniz. He, bir de görüyorum. Bak izliyorsun ama abone olmuyorsun kardeşim. Ha, Texas Smokhouse'da on bin görüntülenme oldu. Hatta on bin dokuz yüz. on bin dokuz yüzün sadece yüz elli kişisi falan abone olmuş. Yani aynen yüz elli kişi falan abone olmuş ya. Kardeşim abone olun. Şu yanda çıkan bildirim zillerini açın ve like atın. Bu ne gibi gibi? Hmm. Evet bu. Ah! Sırtım kırıldı. Evet. Bay bay.